Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun bir zaman sonra tekrar böyle uzun sürede topladığım arabalarımı tanıtacağım bir diecast videosu ile sizinleyim. Bu sefer <laughs> artık böyle birikmiş bir tecrübeyle daha iyi bir yayın yapacağım. Size göstermek istediğim bir sürü araba var, bir sürü çeşit şey var ve bir kitap var, bir araba kitabı var. Biraz da güncel böyle otomobil kültürü üzerinde birkaç şeyden bahsedeceğim size. Hani sektörde neler oluyor falan gibisinden, üretim proseslerinden küçük. Yani ben de işin biraz mühendislik kısmında olayım istiyorum. Evet, şimdi şöyle başlıyoruz. İlk önce bir kitabı göstereyim. Bunu Kıbrıs'ta Rüstem Kitap Evi'nden aldım. Bu bir araba kataloğu. 20. yüzyıla damga vurmuş klasik arabaların böyle bir kataloğu. Mükemmel. Bunu çok ayrıntılı inceleriz. Ama benim daha çok hani nasıl söyleyeyim, koleksiyonda takip ettiğim şey o arabanın hikayesinin olması, o arabanın teknik verileri gibi şeyler. Bu kitapta bunun için 2000'e kadar mükemmel arabalar var. Yani damga vurmuş bütün arabalar, bütün Alman, işte ne bileyim Japon, Birleşik Krallık, Amerika, hepsinin bütün değerlerini, böyle önemli değerlerine ulaşabiliyorsunuz. Başta bu kitaptan bahsetmek isterim size. Sonra bunu ufak ufak kenaraya şöyle bırakıp şeylerden bahsedeceğim. Arabalarımdan bahsedeceğim. Çok da stabil bir masa değil burası. Fakat dediğim gibi yavaş yavaş tecrübeler arta arta ilerliyoruz. Şimdi ilk önce gündemden bahsedeyim. Zaten her zaman koleksiyonda bir R34, R35 var. Fakat şu sıralar Nissan iyi durumda değil. Bunu birçok yerde görmüşsünüzdür. Bu Japon otomotiv piyasasını bir aslında Japon sanayisini bir anlamak gerekiyor. Neden? Şöyle, Japonlar çok gelenekçi, geleneklerine çok bağlı insanlar. Bunun çok güzel avantajları var fakat bunun akabinde getirdiği dezavantajlar da var. Yeni dünyaya Japonların yeni üretim proseslerine uyum sağlayamadığını görüyoruz. Bunu da zaten ya direkt şöyle test edebilirsiniz. Mesela Toshiba nerede? Yani yok artık mesela. Onun dışında Japonların o 2000'lerin işte 90'larda 2000'lerin başlarında ürettiği o arabaları artık çok göremiyoruz. Bir Toyota var ki Toyota'nın da yaşadığı problemler var. Şimdi bu Nissan bunun neresinde? Çok kısa bundan bahsedip arabaları sayacağım ve arabaları tanıtacağım. Güncel bir konu diye bahsetmek istedim. Şimdi Japon otomotiv endüstrisinin bir şey var, stratejisi var. İşte hepsi birbirinden hisse alıyor. Sonra bu hepsi birbirinden hisse aldığı için esasen herkes birbirinin sırtını kolluyor gibi diyelim, arkasını kolluyor gibi. Çok basit böyle anlatıyorum. Bununla alakalı efsane güzel videolar var YouTube'da. Onlardan da size böyle linklerimi aşağıya koyarım.
Şimdi fakat şöyle, Nissan'ın işte bir CEO'su vardı. Bu CEO'nun geliştirdiği bir strateji var. Bu strateji iyi giderken sonra işte yolsuzluk böyle söylentileriyle, ki gerçeklik payı da var muhtemelen, okuduğum makalelerden ve izlediğim videolardan anladığım kadarıyla. Bu adam Nissan'ı işte bu e-Power teknolojisi, bu işte jeneratörlü elektrikli araçlarla falan bir yere getiriyor. Fakat sonra işte bu adam görevden yolsuzluk neticesinde alınınca Nissan'ın değerler, yani stabil değerler iyice kötüye gitmeye başlıyor. Bu da şöyle bir şey. Bunun sebebi aslında otomotiv endüstrisindeki Almanların, işte Japonların yaşadığı, Amerikalıların yaşadığı problem Tesla hariç şu. Arkadaşlar, karlılık, yazılım, üretim prosesi, tedarikçi. Bunların hepsini bir araya getirdiğinizde aslında çok kritik bir tablo çıkıyor ortaya. Bunu çok kısa şöyle özetleyeyim. Diecast <laughs> videosundan aslında buna etiketler koyayım da burayı dinlemek istemeyenler atlayabilir. Şöyle, öncelikle Japonların yaklaşık, yani Nissan'ın yaklaşık 40 farklı platformu var. Arkadaşlar, 40 farklı platform, 40 farklı üretim hattı demek anlamına gelebilir. Şöyle düşünün. Siz bu parçaları ne kadar ortaklarsanız, ne kadar az platform kullanırsanız, ne kadar az seri üretim tarzı ortaklaştırırsanız diyeyim, o kadar fazla kar edersiniz. Ve dünyadaki otomotiv alışkanlığı, işte bu Tesla, BYD, ya bu Çin alışkanlıkları, Tesla'nın getirdiği yenilikler, işte bazı işte Kore firmalarının getirdiği şeyler artık prosesleri, üretim alışkanlığını ve alışkanlıkları oraya kaydırıyor. Çok güzel bir cümle, Dolu Batarya'da duydum bunu. Çok hoşuma gitti. Şöyle diyor. Artık zengin de Tesla'ya biniyor, orta gelirli de Tesla'ya binebiliyor. Ve insanların orada desire'ı, hani istedikleri şey teknoloji. Yani örneğin işte bir Mercedes S-Class'taki yazılımla Model Y'deki yazılım, hatta Model Y'deki yazılım çok daha önde. Günün sonunda piyasanın ise aslında dönüştürüldüğü yer konvansiyonel firmaların çok uyum sağlayamadığı bir yer ve Nissan'ları şunu görüyoruz. Honda'yla bir birleşme, bir ortaklık söz konusu diyerek böyle güncel otomotiv sektöründen birkaç şey söylemiş olayım. Bunun dışında bununla ilgili de bir, yani üretim anlamında, üretim kompleksitesi anlamında bu videonun devamında da küçük bahsedeceğim buradaki araçlar özelinde. Fakat yine size bahsederim diyerek hemen koleksiyonumda neler aldım onlardan çok kısa bahsedeyim ve yakınlarını çekeceğim. Şu an burada gördüğünüz araçları Diecast takip eden insanlar çok biliyor. Bunlar hop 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 hop. <laughs> Komik oldu. Bunlar çok güncel araçlar. Güncel çıkan araçlar. Nedir bu? Hemen Nissan, işte Kaido, bir R34'üm var. Böyle pembe, mükemmel dekalleri var. Yakından çekeceğim. Çok mükemmel bir body kit'i var.
Bir Nissan R34'üm var. Ondan sonra bir R35'im var. Yine koleksiyonerlerin işte bu işin lokomotiflerinin kesinlikle koleksiyonunuzda bulundurun dediği. Fakat burada birilerinin söylemesiyle bu işi yapmayın. Bu araba çok şık görünüyor. Ve koleksiyon için önemli bir parça. Niş bir parça. Niş olacak bir parça daha doğrusu. Yine Liberty Walk olması lazım. Yani Liberty Walk body kit ile, şeyle, tuning ile çıkmış bir araba. Bunu aldım. Onun dışında Porsche'nin bu off-road modellerini, muhtemelen bu Dakar aracı zaten. Aracın tekerleklerini de gösteririm. Ondan sonra üst yüklerinde falan bir Dakar Endurance yarış aracı. 911'den yükseltilmiş, tekerlekleri değiştirilmiş. Muhtemelen belli body kit'te de sağlamlaştırmalar altta falan yapılmıştır. Sonra Tarmac'ın bir modeli var. Bu Tarmac'ın modeli de SL500. Hep söylüyorum, sedana gerçek ruhunu veren, yani en büyük hayallerimden biridir. İşte ileride yeteri paraya kavuşursam bir tane mekanik Mercedes alıp ilk önce babamın başını şişireceğim muhtemelen. Ya biz bir dönem ticari araçlarla uğraştığımız için sanayi, yani sanayi bizim diyeyim. Böyle bir mekanik Mercedes alıp, aslında SL500 mekanik değil. Onda da bir elektronik devrim var. Fakat demek istediğim böyle biraz yağ, hani motor ölmemiş bir arabayla uğraşmak istiyorum. Sonra bugün bahsedeceğim ortadan motorlu bir Lamborghini'm var. Yine yakın çekimlerinde bunlar çok. Bu modeli ben şey yaparım. Ulan <laughs> okuyamadım. Revuelto. Revuelto. Komik oldu ya, okuyamadım. Neyse. Sonra Lamborghini bir Dakar'ım var. Lamborghini, burayı, bu kısmı keseceğim. Sonra bir Land Rover Defender'ım var. Bu araba da yine bir yarış aracı. Bu da Trophy diye bir yarış olması lazımdı. Trophy Amazon yarışı, Japon takımının aracı. Yarışın formatını çok araştırmadım. Dakar konusunda daha önce okumalarım var. Fakat ona da bakarız. Ve yine Tarmac'tan bir F40'ım var. Kırmızı bir F40'a sahip olmak istediğim için aldım. Ortadan motorlu. Sonra Michael Schumacher'ın olması lazım. Ama Michael Schumacher'ın limitli. Bunu kendi doğum günümde Kıbrıs'tan aldım. Bir Mercedes'im var. Diyerek ve şurada şu şeyi göstereyim. Bu benim bu arada ilk Bugatti Diecast aracım. Bugatti Chiron var. Bu Bugatti Chiron'da Diecast Ankara'da aldım. Bu arada ondan yine her videoda bahsediyorum. Etiketleyeceğim de. Diecast Ankara 164 Instagram hesabı var. Onun mezatından ben aldım. Bu arabaların yarısından fazlasını esasen.
Neden diyorum? Burada kara borsa kesinlikle yok. Bu arabalar nadir, adetli satılıyor. Ve hani işte Birol abi sayfanın sahibi, ona gittiğinde işte bu dolaptaki fırsatçıların eline düşmemiş oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Bu bir Avrupa için üretilmiş uzun kart şeyinde formasyonunda bir Bugatti Chiron var. Ve bunları da yakından çekeceğim. Aslında ben 2024'ün bütün böyle önemli araçların diyeyim. Yani işte bunu nasıl ifade edebilirim daha doğru? 2024'te çıkmış böyle Diecast'te damga vurmuş araçların hepsini topladım. Burada da bir kısmı var diyerek burada yakınlara geçiyorum ve size biraz da burada artık şeyden bahsedeceğim. Üretim proseslerinden falan bahsedeceğim. Yani araçlarla alakalı, ortadan motor olunca ne oluyor falan gibi gibi. Ha, şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bir tane de böyle kartonetini koydum. 250 lira ya da 200 lira olması lazım. Kaputu kalkabilen 2GZ motorunu görebildiğiniz bir MK4'üm var. Yeşil, böyle boyası parlayan bir boya. Ayrıntıları mükemmel. Ön arka, ön farları bu arada plexi. Yine ben bunu şey olarak görüyorum. Hep bir önceki video, yani daha önceki videolarımda da söylemiştim özellikle. Neyi söylemiştim? Siz yani Majorette'den bir araba aldığınızda Majorette size işte ne bileyim Matchbox'ın, ondan sonra Hot Wheels'ın bazı modellerin, varyantlarını sunmadığı şeyleri çok ucuz fiyatlara sunuyor. Böyle olunca ne oluyor? Ya bu işe yeni başladıysanız, bir bütçe yönetiminiz varsa doğru bir araba almış oluyorsunuz açıkçası. Diyerek yakınlara geçelim. Şu kartonları kaldıracağım. Evet, kamerayı yakına aldıktan sonra Land Rover Defender'la başlıyoruz. Şöyle, arabanın ayrıntıları mükemmel. Bütün her şeyi yapmışlar. Yani Mini GT gerçekten şu araba kaçtı? 600 lira falan olması lazım. İşte <laughs> bu dolapta işte kara borsacıların şeylerine falan bakın. İşte o ilanlara bakın. Hot Wheels'larda saçma sapan arabalara, işte ön arka ayrıntısı olmayan arabalara 500-600 lira para istenebiliyor. Fakat bu araç yarışta kullanacağı yakıt tanklarına kadar çok ayrıntıyla yapılmış. Yani şaşırtıcı güzellikte bir araba. Land Rover'la alakalı, yani Rover'la alakalı daha önce konuşmuştuk. İngilizlerin böyle bir over-engineering durumları vardır. Bunu nasıl daha iyi anlatırım? Yani esasen üzerinde söylenecek çok bir şey yok. Hani şey derler, iki tane Range, iki tane Rover'ınız olması lazım ki düzenli binebilin biri şeydeyken, <laughs> fabrikadayken diyorum, bakımdayken, sanayideyken. Sonra sıradaki aracıma geçiyorum. Ya mükemmel bir offroad aracı olmuş bu. Ben çok tavsiye ediyorum. Sonra bir offroad aracından daha devam edelim. Bir Porsche 911 var.
Bu da bir offroad aracı. Aman Allah'ım, kapı kapanıyor. Bu da bir offroad aracı. Bu da yine böyle bu Dakar için yapılmış bir araç. Şöyle aracın lastiklerini göstereyim. Yol lastikleri var. Mini GT'nin yine üstünde böyle bir parçalarının işte ilave yakıt tanklarının falan konulduğu bir bölüm yapılmış. Ve aracın şey var işte body kitinde şey cross modellerindeki gibi sağlamlaştırmalar var. Bu ayrıntıları görebiliyorsunuz. Size şundan bahsedeyim. Şimdi hep yazılım diyoruz, araç yazılımı diyoruz. Ya diğerleri de yapıyor. İşte ortak yazılımlar kullanıyorlar gibi gibi gibi. Fakat şöyle BYD'nin, işte Tesla'nın doğru yapabildiği, işte Xiaomi'nin, ondan sonra Huawei'in, onlar da arabalar üretmeye başladılar. Bunları doğru yaptığı şöyle bir şey var. Arkadaşlar, bunlar veriyi çok güzel işliyorlar ve çok iyi veri topluyorlar. Yani yazılımın en önemli aslında desteklerinden, sac ayaklarından biri size bunu ne kadar veriyle destekleyip o veriyi nasıl işleyebildiğiniz. Açıkçası Almanlar ve işte dediğim gibi konvansiyonel üretim yapan firmalar biraz bu konuda geride kaldı. Porsche de bunlardan biri. Hatta bir yazılım firması var. Bu işte Alman gruplarının ortak yazılım üreten. Onların bir yazılımı geciktirmesinden ötürü amiral gemilerinde falan böyle gecikme oldu release'lerinde. Diyerek Porsche 911 de yana alıyoruz. Sonra <laughs> işte Diecast camiasının artık böyle en fazla <laughs> satın alınan arabası herhalde. Çok böyle güzel bir bu arada araç Nismo. Yani R34 Nismo. Nismo da nedir? İşte şeyin Nissan'ın yarış ekibi. Çok güzel bir roll cage'i var. Yani tam böyle bir pist aracı gibi tasarlanmış. Mükemmel bir body kit'i var. Şey görebilirsiniz. Aşırı böyle. Balatı soğutmak için zaten bunların yani çok nasıl söyleyeyim? Mesela ben hep yine örnek veriyorum. Japonica abi bu body kit'in, işte R34'ün body kit'inin nasıl kullanıldığına dair böyle çok çok ayrıntıları videoları var. Onun dışında yine aynı kişiyi söyleyeceğim. Doğukan Manço'nun <laughs> yani body kit'i direkt aracın üzerinde takarken videoları var. Yani burada hem şöyle bir şey var. Siz bir body kit yaparken 2-3 amacınız oluyor. Bir, zaten güzel görünmesi aracın en önemli konulardan biri. Sonra sizin bu aracın motoruna yeteri havayı, balatalarına yeteri havayı vermeniz lazım. Ayrıca şimdi bu downforce dediğimiz şey var. Bu araçlar hızlandığında yere bastıkları ağırlık azalıyor. Çünkü altlarından hava giriyor. Aerodinamik kuvvetler etkisinde yükselebiliyorlar. Sizin bu aracı bir downforce yaratmanız lazım. Bu da arkadaki rüzgarlıkla oluyor. Artık hani birçok firmanın da şeyleri görüyoruz. Adaptif görüyoruz. Yani senin hızına göre arabayı yere yaklaştırıyor. Yol profiline göre rüzgarlığı açıyor gibi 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 çok güzel teknolojiler var. Diyerek bunu da kenarıya alıyorum.
Sonra R35, R34'ten sonra bununla alakalı da yine bir videomda ayrıntılı üstüne konuştum. Aslında araba müzesi videomda bir R35 görüp orada üstüne bahsettim. R35 stok olarak çok yüksek bir 500 beygirle falan çıkıyor olmalı. Yine rakamlarına bakarız. Bu araba Liberty Walk body kit ile aslında tuningiyle, modifiyesiyle çıkmış. Çok tatlı bir boyaması var. Yani inşallah bütün ayrıntılar çıkıyordur. Şöyle de ön arka tekrar şöyle bir göstereyim size. Mükemmel yani, ben gerçekten bunun özellikle koleksiyonumda olmasını istedim. R36 çıkacak. R36 ne zaman çıkacak? Şu an yani muhtemelen bir gecikme falan olur son yaşanılan olaylardan sonra. Zaten içeriden Nissan'dan bilgi sızdırıyorlar. İşte 12 ay içerisinde iyi bir yatırımcı bulamazsak muhtemelen <laughs> Japon kayyumu atanacak yani. Diyerek R35'in yine söylediğim gibi rakibi GT3. Yani GT3 nedir? İşte Porsche'nin GT3'ü. Porsche GT3 ile esasen bu tarz işte supercar sınıfında bir fark yarattılar. R34 bunun gölgesinde kaldı mı? Bence fiyatıyla kaldı. Diyerek onu kenarıya alıyorum. Şimdi Tarmac'a geldik. Bu Kaido'ların yanında falan Tarmac bir tık daha low cost kalıyor. Fakat yine bence modelleriyle yani bu işte pahalı model algısını esneten modellerden biri. SL500 bir kupe araç bu. Yine bunun da body kitinden şeylerini görebilirsiniz. Hani şuradaki hava alıklarıyla aracın ne yapmaya çalıştığını aerodinamik olarak görürsünüz. Bu araçlar V8. Bu V12 modeli bir ona bakmam lazım. Hatta şöyle bir dakikada kutusundan bakalım. Yanlış olmasın. Bunda şey yazmıyordu. Buna bir bakarım. Çünkü bunun V12 motoru da var diye biliyorum. Fakat yani bundan da bahsetmiştim araba müzesinde. Artık hani bunların böyle çok kaslı V8, V12 motorlarından çok rahat günümüzde işte motor yazılımları çok gelişti. Motor verimlilikleri çok gelişti. Motorun castinginde, o ana motor bloğunun dökümünde, sonra işte o enjeksiyonların zamanlamalarında falan bir sürü bir sürü alanda çok ciddi teknolojik gelişmeler. Sonra motorun hava solumasında, motora giden havada gibi teknolojik gelişmelerden sonra çok küçük motorlardan da yüksek beygirler, hatta yüksek torklar alınabiliyor. O yüzden böyle hani burnu ne kadar uzun arabanın kütlesine bakarak böyle şahikalar biraz geçmişte kaldım. Şey görmüşsünüzdür ya bu şeyde çok konusu geçti ya Twitter'da falan, Kaçan Forum'da falan işte <laughs> CarPlay yok diye <laughs> işte ya böyle Mercedes'e hayran kalmak yani <laughs> işten bile değil.
Sonra Majorette'ye geçtim. Bu model bence çok ayrıntılı yapılmış. Plexi farları, fiyatıyla çok ucuz. Fakat jantlarını çok beğenmedim. Ama hani şu kaputu kaldırabilir miyim ben? Kaldırabilirim bence. Tırnaklarımı da yeni kestik. Bakın kaput kalkıyor ve 2GZ de görünüyor biraz biraz yani onu şöyle kameraya belki şu an ekranda göremiyorum ama ya sonuç olarak bu fiyata, bu ayrıntıda, bu renkte bir araba zor diyerek şöyle kaputunu kapatıyorum. Sonra Revuelto <laughs> adını söyleyemediğim, beni düşüren Roadster. Ortadan şeyli motorlu. Şöyle R34 projesi, yani R33'ten sonra R34 projesinde de diyorlar ki biz ortadan motorlu bir araba mı düşünsek? Fakat şöyle sonra bakıyorlar işte o finansallara, seri üretim bantlarına böyle bir araba yapacak durumları, şeyleri yok. Hani argeleri yok. Yani ne demeye çalışıyorum? Siz ortadan motorlu bir araba yaptığınızda esasen sadece ortadan motorlu bir araba yapmış olmuyorsunuz. Bir üretim bandını değiştirmeniz lazım, şasiyi değiştirmeniz lazım. Bütün dinamikleri, statikleri, işte vibration'ı, her şeyi buna göre ayarlamanız gerekiyor. Bundan mütevellit artık hani şey görüyoruz. Bir araba A şeklinde üretiliyorsa A şeklinde üretilmeye devam ediyor. Aslında şunu söylüyorum. Günümüzde artık tek şasi, <laughs> tek işte konfigürasyon, buna dönmeye çalışılıyor karlılıklar, işte ne bileyim rekabetçi olmak için. Ve şeyi de söylemiştim, artık araçlardaki o sınıf ortadan kalkmaya başladı. Çünkü yani sizin lüks olarak aldığınız şeyler arabalarda default geliyor. Maliyetler çok düştü zaten ve artık arabayı değerli kılan şey ne diyoruz? Yazılımı. O yazılımın size ne sunduğu esasen. Diyerek ben de bunun şey de var, Indo'su da var. Hemen kitaplığımda. Bir kırmızı F40. Bu arabadan çok fazla bahsettim. Zaten bu da ortadan motorlu bir araba. F40 kendinden çokça söz ettirmiş bir araba. İşte çok fazla hikayeleri de var. İşte Maradona'nın bir hikayesi var. Irak'ta bir hikaye var. Sırf kırmızı, yani kırmızı mükemmel bir kırmızı bu. Bu da limitli olması lazım. İçinde şey var. Ya bunun limitleri de bunlar da çok önemli değil de sertifikası var. Hep parmak izlerim çıkmış ama ya mükemmel bir araba diyerek kenara koyuyorum. Ve yine Mercedes'in muhtemelen bu endurance yarışlarında kullandığı bir pist aracı var. Bu arabanın şöyle bir güzelliği var. Arabanın anteni bile yapılmış. İşte Michael Schumacher'ın aracı zaten. Yani onun pilotluk yaptığı araç. Sonrasında bu da yine limitli bir araç. Tarmac'ın limitli araçlarından biri. Bunu doğum günümde aldım. Şöyle biraz daha yakından göstereyim size.
Ya Mercedes'in burada yaptığı şey aslında 90'larda, 2000'lerin başında alabiliriz. 80'lerin böyle ikinci, 85'ten sonra, aslında 80'den sonra diyelim direkt. Ya öncesinde de çok efsaneler. Fakat sonrasında arabaya kattıkları, sedana kattıkları şey bir devrim. Şu an o devrimi yapabildiler mi? Yapamadılar. O Mercedes'e nasip olmadı. Kime nasip oldu? Gerçekten Tesla'ya nasip oldu. Sonra da kim geldi? Çinli firmalar geldi arkadan. Ya Jim Farley'in bile işte Ford'un CEO'sunun itirafı var. Adam Xiaomi kullanıyordu. <laughs> Yani şey diyor yani bu araba mükemmel bir araba diyor. Diyerek bir <laughs> eski uzay mühendisi yeni otomotivci olarak SpaceX'in Starship Matchbox'u üretmiş. Bunu görünce ya bunu almak istiyorum zaten. Altındaki kartonet de buna ait. Yani şöyle söyleyeyim. İşte Elon Musk aslında çok küçük şöyle birkaç ayrıntı vereyim. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. NASA'nın işte Obama döneminde bir kısmı özelleştirildi. Özelleştirilmesinin sebebi hem yeni bir sektör açmak hem de NASA bu launchları, roket launchlarını çok pahalıya mal ediyordu. İşte bir teşvik paketi yayınlandı. İşte Tesla katıldı buna. Büyük o Amerika'daki bütün şirketler katıldılar. Yani bu Amazon'un bile zaten halihazırda var. Launch şirketi. Lockheed'le Boeing bile girdi bu işe. Fakat SpaceX şunu getirdi. Bu reusable motorlarla işte bu buradaki o Elon Musk'ın aslında yani hakkında şey yani çok kötü konuştuğumuz da oluyor. Spekülatif bir adam fakat bir vizyon getiriyor. Onun getirdiği vizyonla işte motorlar tekrar kullanılabiliyor. Gövdeler tekrar kullanılabiliyor. Launch işi işte yani 150-200 milyonlardan 70-80 milyonlara, en son 50 milyonların altlarına doğru böyle gidiyor. Yani bu işe yakında 2-3 milyon dolarlara düşebilir launchlara. Çünkü yeni motorları çok çok daha verimli. Şimdi bu Raptor motoru işte bunun şöyle arkasında hatta burada da görünüyor. Motorlar var. Son Raptor motoru ya devrimsel yani Tesla'nın çok övündüğü bir şey vardır. Aracın içerisindeki kablolamayı kısaltmak. Raptor'da motor yeteneklerimin sınırlarından ötürü Raptor'da vanalamayı, işte borulamayı o kadar azaltmışlar. Motoru o kadar kısa şey yapmışlar ki, hafifletmişler ki. Yani günün sonunda adam bu arada Starship'i havada tuttu. Yani havada böyle kıskaçla tuttu. Zaten onu söylüyor insanlar. Neden Tesla almalıyız? Çünkü Tesla'nın içinde bulunduğu şirketler roketi havada tutabiliyor. İlk defa roketi böyle dik yere indirdiler. Hani ticari bir roketi. Bu gibi etkenlerden ötürü açıkçası biraz devrimsel işler yaptılar.
Diyerek bu videoyu şöyle ya bunları uzun, bir de şu Chiron'dan bahsedeyim. Videoda da bahsetmiştim. Bu uzun kart yani Avrupa'da satılan aslında regular model fakat uzun kart gibi. Aracın boyası, ayrıntıları biraz daha fazla diyebilirim. Ya ben kartoneti açmıyorum. Ya bu Hot Wheels'da nedense açmıyorum. Fakat yani açmamamın da mantıklı bir şeyi yok. Dayanağı yok. Şöyle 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 hiç düşünmeden yavaşça şeyleri de göstereyim size. İşte burada bir Nissan 180 SX var. Skyline 2000 GT var. Yine onun bir şey tuned'ı var. Yine offroad yapılmış bir Porsche var. Onun dışında Ford'un ya böyle Ford'un da efsane ortadan motorlu işte trek aracı diyeyim artık, yani spor arabası. Ve bir şey var. Bu Lancia yok, Alfa Romeo. Tek, bu arada ilk Alfa Romeo'm kendisi görünce hemen aldım. Yani şimdi şu an mesela Ford bunu üretmek ister mi? Bence istemez. Neden? Karlı bir platform değil. Diyerek yani şu anlamda karlı değil. Siz bu arabayı üretmek için tekrardan bir üretim bandı, ortadan motorlu üretim bandı kurmanız lazım. Ya bütün bill of material deriz. Her şeyini tekrardan planlamanız gerekiyor. Diyerek bu videoyu böyle <laughs> karma karışık bir masayla bitireyim.